yüz otuz sekizinci Bölüm. Müşrikler Medine'den yola çıkan İslam ordusunu geri çevirmekle söz hakkının kendilerinde olduğunu bir daha ispatladıklarına inanıyorlardı. Anlaşma metninde yer alan maddeler kendi arzularına uygun şekilde yazılmıştı. Bu konuda Müslümanlar bile Kureyş'le aynı kanaate sahip olmuşlar, son derece üzülmüşler, Resulullah Efendimizin emirlerini bile duymaz olmuşlardı. Bununla beraber anlaşmanın gerçek manasını peygamberlerin en büyüğü pek iyi bilmekteydi. Cenab-ı Mevla'nın kendini böyle bir zamanda yalnız bırakmayacağına, düşmanlarını kendi oyunlarıyla mağlubiyete uğratacağına inanıyordu. Medine'ye geldikten sonra çok geçmedi. Mekke'de İslam dinini kabul eden bir delikanlı Medine'ye geliverdi. Ebu Basir diyorlardı ona. Mescide girdi, peygamberler imamının huzurunda şehadet kelimelerini söyledi. Söyledi ama iş burada bitmiyordu. Kureyşliler istedikleri takdirde geri verilmesi lazımdı. Nitekim ardından gönderilen iki kişi de kısa zaman sonra Medine'ye ulaştı. Gelenler Ebu Basir geri istediklerini bildirdiler. Tutulacak bir başka yol yoktu. Ebu Basir ister istemez Mekke'ye götürülmek üzere adamlara teslim edildi. Üç kişi beraberce yola çıktılar. Zülhuleyfe'ye gelmişlerdi. Yorgunluklarını gidermek, acıkan karınlarını doyurmak mecburiyeti vardı. Bir duvarın gölgesine oturdular. İsmi Huneys olan adam kılıcını duvarın çıkıntısındaki bir taşa astı. Yiyeceklerini çıkardılar ve yemeye başladılar. Bir ara Ebu Basir, "Vallahi şu kılıcın pek hoşuma gitti Huneys" dedi. Bu söz Huneys'i neşelendirdi. Kılıca uzandı ve kınından çıkardı. "Gerçekten öyledir" dedi. "Ben onu defalarca denemişimdir. Bakabilir miyim?" "Tabii." Adam kılıcını uzattı. Ebu Basir titrediğini fark ettirmemeye çalışarak aldı. Şöyle bir baktı. Sonra havaya kaldırdığı kılıcı bütün şiddetiyle indirdi. Bu indiriş Huneys'in kellesini kumların üzerine yuvarladı. Başsız kalan vücut yere yıkıldı.
Bu korkunç hadise sadece bir saniye içerisine sığdı. Huneys'in kölesi neye uğradığını bilemeden fırladı ve deli gibi Medine'ye doğru koşmaya başladı. Ebu Basir onun ardına düştü. Fakat yetişmek imkansızdı. Çünkü adam ölüm korkusuyla kaçıyordu. Bununla beraber kovalamaca devam etti. Nihayet adam kendini Resulullah Efendimizin mescidine attı. Onun gelişini gören Efendimiz, "Bu adam bir şeyden korkmuş" dedi. Nefes nefese gelen, "Adamını sahibimi öldürdü, kaçmasam beni de öldürecekti" diyebildi. Çok geçmeden Ebu Basir de mescide ulaşmış, Resulullah Efendimizin huzuruna gelmişti. "Ey Allah'ın Resulü, sen verdiğin sözde durdun, beni onlara teslim ettin. Ben artık serbest olmalıyım" dedi. Resulullah Efendimiz Ebu Basir'in alev saçan gözlerine bakmış, "Savaş çakmağı gibi adam, bir de yanında adamı bulunsa" demişlerdi. Ebu Basir, Medine'de durmasının doğru olmayacağını anlayınca ayrılmaya karar verdi. Yanında getirdiği Huneys'e ait eşyayı Peygamber Efendimiz'e bırakmak istedi, kabul edilmedi. Önce kaçıp kurtulan köleye izin verildi. Mekke yolunu tutup gitti. Daha sonra Ebu Basir, Server-i Enbiya Efendimiz'le vedalaştı. O da Medine'yi terk etti. Giden kölenin ardından yetişmesi ve onun da işini bitirmesi mümkündü. Ancak böyle bir yolu tutmaması kendisine hatırlatılmış bulunuyordu. Günlerce yol alan Ebu Basir, Mekkelilerin Şam yolu üzerinde deniz sahilinde bir yerde karargahını kurdu. Artık burada kalacak, gelip geçen Kureyş kervanlarının yollarını keserek rahatsız edecekti. Hazreti Ömer, Mekke'de bulunan Ebu Cendel'e bir mektup yazarak Ebu Basir'in yerini haber vermiş, bu defa tekrar kaçan Ebu Cendel, Ebu Basir'in yanına ulaşmıştı. Daha sonra birer ikişer kurtulan müminler soluğu hep Ebu Basir'in yanında alıyorlardı. Artık orada Mekkelileri düşündürecek, endişeye düşürecek bir kuvvet toplanmış oluyordu. Kureyş kervanları bu yollardan ellerini kollarını sallaya sallaya geçme imkanını bulamayacaktı. Mekke hayatında Efendimizin büyük düşmanlarından biri de Ukbe bin Ebi Muayt'tı. Ukbe'nin kızı Ümmü Gülsüm iman etmiş fakat iman ettiğini kimselere açamamıştı. Diriden ölüyü, ölüden diriyi çıkarmaya kadir olan Yüce Mevla, Ukbe gibi azılı bir müşrikten Ümmü Gülsüm gibi bir mümini de elbet çıkarırdı. Bir zaman düşündü Ümmü Gülsüm, nasıl, ne gibi bir planla kaçabileceğini hesapladı.
Bir gün kalbini bir heyecan dalgası sarıverdi. Hiç tereddüt etmeden gönlüne doğan programı tatbik etmeye karar verdi. Ara sıra Mekke dışındaki Tenim adı verilen yere gider, orada kendilerine ait olan bağ evinde kaldığı olurdu. Bu defada aynı yoldan istifade edecekti. İki üç gün aramazlardı kendini. O zamana kadar da Ümmü Gülsüm epeyce yol almış olurdu. Nitekim yine oraya gider gibi Mekke'den ayrıldı. Fakat eğlenmedi ve ilerlemeye başladı. Nereye böyle ey Kureyşli kadın? Bir ihtiyacım için gidiyorum. Ama önce sen kimlerden olduğunu söyle. Ben Huza kabilesindenim. Ümmü Gülsüm Huza kabilesinin Resul-i Ekrem Efendimizle anlaşma yaptığını biliyordu. Ben Müslüman oldum ve Medine'ye gitmek istiyorum. O halde ben sana yardımcı olayım. Çünkü Medine'ye giden yolları iyi bilirim. Beni burada bekle. Adam daha sonra bir deve buldu ve Ümmü Gülsüm'ü bindirdi. Devenin yularından tuttu ve yürümeye başladı. Yoruluncaya kadar gidiyor, sonra deveyi ıhtırıyor ve bir kenara çekiliyordu. Ümmü Gülsüm iniyor, istirahat ediyor, tekrar yola koyulma zamanı gelince biniyor, Huzalı adam gelip deveyi kaldırıyor ve yolculuk başlıyordu. Bu şekilde devam eden yolculuk bir gün Medine ufuklarında noktalandı. Huzalı mert adam Ümmü Gülsüm'e veda etti. Döndü ve kabilesinin yolunu tuttu. İman etmiş olsun olmasın, Huza'nın bu mert bedevisi, medeniyet asrı insanının hayallerine bile sığmayan bu asil davranışına karşılık bir teşekkür bile beklemeden ayrılıp gitmişti. Resulullah Efendimizin saygıdeğer hanımı Ümmü Seleme başını kaldırdı. Karşısında duran kadına baktı. "Hoş geldin ey Ümmü Gülsüm" dedi. Birbirini yıllarca evvelinden tanıyan bu iki hanım kucaklaştı. Ümmü Gülsüm geliş sebebini ve yolculuğunu anlattı. Sözlerini, "Şimdi benim dönmediğimi görünce arayacak ve belki buraya gelecekler. Ebu Cendel'i ve Ebu Basir'i geri çevirdiğiniz gibi beni de geri vermeyin. Ben nihayet bir kadınım, işkenceye dayanamam. Bunları Resulullah Efendimiz anlat" dedi. Bu sırada gelen Efendimiz Mekkeli komşusunu tanıdı ve hoş geldin dedi. Ümmü Gülsüm bu defa Fahri Alem Efendimiz'e anlattı halini. Resulullah Efendimizin bu konuda kendiliğinden karar vermesine hacet yoktu. Çünkü Yüce Mevla gönderdiği vahiy meleğiyle şu ayeti indirdi.
Ey iman edenler! Mümin kadınlar hicret etmiş olarak size geldiklerinde onları imtihan edin. Allah onların imanlarını pek iyi bilendir. Eğer onların gerçekten mümin olduklarını bilirseniz, artık onları kafirlere döndürmeyiniz. O kadınlar onlara helal olmaz. Kafirler de bu kadınlara helal olmaz. Onların bu kadınlara harcadıkları mehri istesinler. Bu Allah'ın hükmüdür. Aranızda hükmü O verir. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Artık Ümmü Gülsüm geri verilmeyecekti. Bundan sonra gelen kadınlar da mal için, koca bulmak için değil, Allah'ın ve Resulünün rızası için hicret edip geldim. Vallahi hicretimdeki maksadım budur dedikleri takdirde geri çevrilmeyeceklerdi. Ümmü Gülsüm'ün ardından iki kardeşi geldi. Kardeşlerini alıp götürmek istediler fakat kendilerine bu ayet okundu ve Ümmü Gülsüm'ün Medine'de kalacağı anlatıldı. Ümmü Gülsüm karşısına çıkan birkaç talipten hangisine varacağını bilemedi. Resulullah Efendimiz'e danıştı, aldığı tavsiye üzerine Zeyd bin Harise ile evlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hudeybiye seferini tamamlayıp Medine'ye dönünce Habeş Sultanına hitaben iki mektup yazdırdı. Ashabtan Amr bin Ümeyye'yi elçi olarak vazifelendirdi. Vakit geçirmeden yola çıkmasını emretti. Amr derhal vedalaşarak ayrıldı. Cidde'ye geldi. Oradan bindiği bir gemiyle Habeşistan'a geçti. Necaşi'nin huzuruna ulaştı. Habeş Sultanı mektubu şerifi aldı, öptü, yüzlerine sürdü, başının üzerine koydu. Bunlar mektubu gönderene karşı hürmet ve sevgi ifadeleriydi. Daha sonra mektubu okudu. Tahtından indi, yere diz çöktü. Ben inanır ve şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir mabut yoktur. Yine inanır ve şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür dedi. Hiç itiraz etmemiş, hiç tereddüt göstermemişti. Böylece o, Seyyidül Enbiya Efendimiz'e ilk defa inanan sultan olma şerefini ve saadetini elde etmiş bulunuyordu. İhtimal ki yıllardır yurdunda misafir olan Müslümanlarla görüşüp anlaşmış, İslam dini hakkında yeterli bilgiyi edinmiş ve bu mübarek saate kadar içinde beslediği duygularla yaşamıştı.
İkinci mektupta Fahri Alem Efendimiz Habeşistan'dan muhacir olarak bulunan Ümmü Habibe ile evlenmek istediğini, şayet kabul ederse nikahını kıyma hususunda vekili olmasını yazıyordu. Meşhur Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe, kocası Ubeydullah bin Cahş'ın evvela Hristiyanlığı kabul etmesi, sonra da aynı dinde olduğu halde ölmesi üzerine perişan olmuştu. Gurbet acısı, kocasının bu durumu ve onun ardından gelen dul kalma. Bunlar kolay tahammül edilir şeyler değildi. Bir gün kapısının önüne gelen iyi giyimli bir cariye içeri girmek üzere izin istedi. Buyur edilen cariye geliş maksadını anlattı. Medine'deki peygamberiniz size evlenme teklifi yapıyormuş. Kabul ediyor musun dedi. Ümmü Habibe birden şaşırdı. Rüyada olmadığı belliydi. Fakat kavrulur gibi yanan kulakları, bütün benliğini bir anda saran heyecan dalgası, duyduğu sözleri yanlış anlama imkanını artırıyordu. Sen bu sözleri bir daha tekrar et. Cariye geliş maksadını bir daha anlattı. Elbette kabul ediyorum, elbet kabul ediyorum. O halde nikahını kıymak üzere bir adamı vekil yap. Ümmü Habibe üzerindeki bütün zinet eşyasını cariyeye hediye ettikten sonra derhal akrabası Halid bin Said'i buldu. Olanları anlattı ve benim vekilim olacaksın dedi. Biraz sonra Necaşi'nin huzurunda toplanan Müslümanlar iki mutlu haberi birden aldılar. Necaşi Müslüman olmuştu ve Ümmü Habibe Peygamberi Zişan Efendimiz'e nikah edilecekti. Necaşi kısa bir konuşma yaptı. Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe'yi Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam'a nikah etmek üzere vekili olduğunu ve dört yüz dirhem tutarında mehir koyduğunu bildirdi. Halid bin Said de Ümmü Habibe'nin vekili olarak onu Resulullah Efendimiz'e nikahladığını beyan etti. Necaşi emretti. Sofralar kuruldu. Nikahta yemek yenmesi peygamberlerin sünnetidir diyerek müminleri sofraya davet etti. Bundan sonra yol hazırlığı görüldü ve Necaşi'nin mektubunu, hediyelerini ve müminlerin annesi Ümmü Habibe radıyallahu anh'ı değerli bir emanet olarak alan iki gemi Arabistan sahillerine ulaşmak emeliyle denize açıldı. Bu gemilerde Mekke'den gelen Müslümanlardan hariç olarak bir zamanlar Yemen'den yola çıkan fakat denizde rüzgarın tesiriyle Cidde yerine Habeşistan'a ulaşan kişiler mevcuttu. Ebu Musa el-Eşari bunlardandı. Bir başka gemi daha hazırlandı. Buna da Necaşi'nin oğlu Erha ile Müslümanlığı kabul etmiş olan altmış kişilik bir kafile yerleşti. Bunlar Necaşi'nin yardımıyla Müslüman olan, peygamberlerini ziyaret ve dinlerini öğrenme maksadıyla bu sefere katılan insanlardı.
Uzun ve yorucu bir yolculuk yapacaklar. Fakat bunun karşılığında hatırı sayılır mükafatlar alacaklardı. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberler Sultanı Efendimiz'i gözleriyle görmek, onun sohbetinde bulunmak gibi bir saadet onları bekliyordu. Gidecek, Hatemül Enbiya Efendimizin huzurunda imanlarını tazeleyecek, onun şerefli ashabının arasında yer tutacaklardı. Yolculuk bu emellerle başladı. Fakat ilerleyen saatler gönüllerde kara kara düşüncelerin belirmesine sebep oldu. Esen rüzgar denizi birbirine kattı. Kabaran dalgalar bindikleri gemiyi hırpalamaya başladı. Gözler Arabistan sahillerini arıyor, gönüller hem candan olmanın hem de Resul-i Ekrem Efendimiz'e kavuşamamanın korku ve üzüntüsüyle yanıyordu. Eller açılmış, Allah'ım sen her şeye kadirsin diye yalvarmalar başlamıştı. Alınan tedbirler takdirin önüne geçemedi. Atılan ecel oku, dalgalara karşı koymaya çalışan gemiyi devirdi. Bir zaman çaresizce mücadele eden insanların çırpınışları sona erdi. Dalgalarla bir sağa, bir sola sürüklenen cesetler arasında Şehzade Erha da bulunuyordu. Onun vücudu da diğerleriyle birlikte Kızıldeniz'in balıklarına yem olacak yahut azgın dalgalar onları karaya kadar sürükleyecekti. Vaktiyle ihtiyar Cündüp de hicret maksadıyla Mekke'den çıkmış, fakat ecel onun yolunu kesmiş, Nebiler serverine kavuşmasına engel olmuştu. Cenab-ı Mevla onun hakkında kim Allah'a ve Resulüne hicret etmek üzere evinden çıkar da sonra kendisine ölüm gelip çatarsa onun ecri Allah'a aittir buyurmuştur. İsimlerini bilmediğimiz bu insanların da maksatlarına ulaştıkları hususunda şüphe edilemezdi. Onların da Peygamberinin şerefli ashabı olarak Yüce Divan'da tespit edildiği muhakkaktı. Daha evvel iki gemi halinde yola çıkan Müslümanlar, onların başına gelen bu felaketten habersiz yollarına devam ediyorlardı. Aydınlığa Doğru programımızın yüz otuz sekizinci bölümünü dinlediniz.